Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. Şimdi 6. sınıflara yönelik bir yazılı hazırlık çalışması yapacağız. 20 tane soru çözeceğim. Sizin görmüş olduğunuz birinci dönem konularından ikinci yazılıya yönelik konu başlıklarından sorular seçmeye çalıştık arkadaşlar. Ama olur da kendi öğretmeniniz farklı bir konu başlığı vermişse onları da muhakkak ekstra çalışalım arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeden birinci sorudan başlıyoruz. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Tam sayıların mutlak değeri daima pozitiftir demiş. Yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü sıfırı biliyoruz ki arkadaşlar sıfır dışarıya çıktığı zaman mutlak değer dışına sıfır olarak çıkar. Sıfır da zaten ne pozitiftir ne de negatiftir. Nötr bir sayıdır. O zaman sıfır bu kuralı bozar arkadaşlar. İki veya daha fazla kümenin ortak elemanlarından oluşan kümeye birleşim kümesi denir. Doğrudur arkadaşlar. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Evet, sayı doğrusuna baktığınız zaman sıfırdan sonra ilk gelen negatif sayı sola doğru eksi 1'dir. Eksi 2, eksi 3 diye gider ki sola doğru gittikçe sayılar küçülecektir. O zaman bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Tam sayılar Z harfiyle gösterilir. Doğru. O zaman bu ifade de doğru. Eksi 49'da eksi 40 aralığındaki en büyük tam sayı eksi 48'dir demiş. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Neden? Çünkü eksi 49'da eksi 40 aralığındaki sayılar hangileri bakın? Eksi 48 var. Eksi 47 var. Eksi 46 var. Eksi 45 var. Eksi 44, eksi 43, eksi 42 ve eksi 41 var ki bunlar içerisindeki en büyük olan mutlak değerce küçük olan şu ifadedir ki eksi 41'dir. O zaman eksi 48 olamaz, yanlıştır. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Pozitif sayılardan küçük, negatif sayılardan büyüktür dediği bir sayı var. Hangi sayı olabilir arkadaşlar? 0 tabii ki. Yani 0 sayısı arkadaşlar pozitif sayılardan küçüktür, negatif sayılardan büyüktür. Peki ikinci bölümde B şıkkında ne demiş? Eksi 5 sayısının nokta nokta artı 5'e eşittir. Eksi 5'i artı 5'e eşitlemek için ne yapmamız gerekir? Mutlak değerini almamız gerekir. O zaman eksi 5 sayısının mutlak değeri arkadaşlar kaça eşittir? Artı 5'e eşittir. Hiç elemanı olmayan kümeye, hiçbir elemanı olmayan kümeye ne diyorduk arkadaşlar? Boş küme diyorduk. Hemen hatırlayalım. Boş küme. Peki boş küme ile ilgili örnekler verilebilir. En çok, en klasik örneklerden birisi hangisi? Uçan filler arkadaşlar. Uçan fil var mı? Yok. Sana göre, bana göre değişmemesi gerekirdi boş kümenin. Veya daha doğrusu kümenin tanımının hiç kimseye göre değişmemesi gerekirdi. Genelde hiç elemanı olmayan küme denildiği zaman akla gelen küme örneklerinden birisidir. Payları eşit olan kesirlerden paydası nokta nokta olan daha büyüktür. Şimdi bakalım arkadaşlar. Payları eşit olan kesirlerden Paydası küçük olan daha büyüktür. Niye? Çünkü şöyle düşünelim bunu hemen. Paydası küçük olan mesela 2 bölü 5 ve 2 bölü 13 diye düşünelim. Şimdi 2 ekmeğimiz var, 5 kişiye paylaştırıyoruz. Ama 2 ekmeğimiz var, 13 kişiye paylaştırıyoruz. Hangisine daha çok düşecektir? 5 kişiye paylaştırdığımızda daha çok düşecektir. O zaman payları eşit olan kesirlerden paydası küçük olan daha büyüktür. A ve B kümelerinin birleşmesiyle oluşan küme sembolüyle gösterilir demiş. Hangi sembol arkadaşlar? Birleşim U şu şekilde gösteriliyordu. Peki buna biz birleşim diyoruz arkadaşlar. Bir de kesişim vardı. Ona neydi arkadaşlar? Ortak olanlardı. Ortak olanlar da şu şekilde gösteriliyordu ve onu da kesişim diye ifade ediyorduk. Aşağıda verilen kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Şimdi bakın 3 bölü 5 diyor. 3 bölü 5 hangi iki sayı arasındadır? Şimdi 0 ile 1 arasındadır. O zaman 0 ile 1 arasında olması gerekir. Peki paydası kaç arkadaşlar? Bakın paydasına baktığınız zaman 5. Şimdi paydası 5 ise o zaman 0 ile 1 arasını 5 eş parçaya bölmemiz lazım. Bölelim arkadaşlar. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4 tane çentik attığımız zaman zaten 5 parça olur. Peki bunlardan kaçıncısı? Bakın 1, 2, üçüncüsü. İşte burası 3 bölü 5 diye ifade edilir. Peki 9 bölü 4. Geldik 9 bölü 4'e. 9 bölü 4 arkadaşlar aslında kimle kim arasındadır? Bakın 9'u 4'e bölsek 9'da 4 2 kere var. 2 kere 4 8. Çıkardığınız zaman 1 kalır ki 9 bölü 4 sayısı bileşik kesri aslında 2 tam payda 4 olur. Şu 4'ler değişmez arkadaşlar. Kalanı da üst tarafı yazıyorduk. 2 tam 1 bölü 4 diye ifade edilir. O zaman 9 bölü 4 sayısı demek ki kimle kim arasındaymış? Sayı olarak 2 ile 3 arasındaymış. Yani şuradaki sayı 2 olmalı. Burası 3 olmalı. Peki kaç parçaya böleceğiz? 4 parçaya böleceğiz. Bunlardan birincisini alacağız. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 parça ayırdık ve bunlardan birincisini aldık. Yani 2 tam 1 bölü 4 şeklinde ifade edebiliriz ki sayı doğrusunda da göstermiş olduk. Aşağıda verilen ifadelerin sonuçlarını yazınız demiş. Şimdi mutlak değerin anlamı neydi arkadaşlar? Mutlak değer sayının sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığıydı. Uzaklık hiçbir zaman negatif olamaz. Ya sıfır olabilir ya da pozitif olacaktır. Mesela artı 2'nin sayı doğrusunda sıfır olan uzaklığı kaç birimdir? 2 birimdir. Buna artı 2 de desek problem olmaz. 2 ya da artı 2 şeklinde gösterebiliriz. Mesela 0 dışarıya 0 olarak çıkar mutlak değer dışına. Çünkü 0'ın 0 olan uzaklığı 0'dır. Eksi 6'nın 0 olan uzaklığı 6 birimdir. Ya da artı 6 da desek problem olmaz arkadaşlar.
A kümesinin elemanları 4, 5, 6 ve 8. B kümesinin elemanları da 3, 5, 7 ve 8'miş. Olmak üzere diyor aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Şimdi ben size bir kolaylık yapayım arkadaşlar. Şöyle yapalım. A ve B kümesini seçelim. Mesela bir A kümesi olsun şöyle. Bir de başka yanına bir tane de B kümesi olsun. Ama B kümesini bu sefer dairesel gösterelim arkadaşlar. Onu da farklı bir renkle göstereyim. Bakalım mesela şöyle olsun. Şöyle. Ama tabii bunlar birbirini kesmesi gerekiyor arkadaşlar. Hani şöyle göstermemiz gerekiyor. Şöyle birbirini kestiğini gösterelim. Şimdi bu ortadaki bölge neresi arkadaşlar? Burası ortak bölgemiz bizim. Yani şurası hem A'nın hem de B'nin ortak elemanlarından oluşan bölge arkadaşlar. Buraya A kesişim B kümesi diyorduk. Peki şimdi bakalım. Burası A kümesi arkadaşlar. Burası B kümesi. A ve B'nin ortak olan elemanları hangileri ortaktır? Bakın 4 var mı? Hayır. Ama 5 her ikisinde de var. Başka 6 yok ama 8 her ikisinde de var. O zaman biz şöyle yazabiliriz bakın. Şurada arkadaşlar ortak olan bölgeye 5 ve 8'i yazmamız gerekiyor. Peki A'nın diğer elemanları buraya. O zaman burada 4 var. Burada 6 var. Burada B'nin diğer elemanları 3 ve 7 var arkadaşlar. Şimdi artık sorularımıza geçebiliriz. A kümesinin eleman sayısı kaçtır diye sormuş. A kümesinin eleman sayısı virgüllerle birbirinden ayrılan ifadelerdir. Bakın şunlar 1, 2, 3, 4. Bunların her biri birer elemandır. 4 tane elemanı var. A birleşim B. A birleşim B neden oluşur arkadaşlar? Şuradaki elemanların tamamından oluşur. Orayı bir küme paranteziyle gösterecek olsak bakın 4, 6, 5, 8, 3 ve 7 şeklinde yazabiliriz. Peki kesişimleri arkadaşlar, kesişimleri sadece ortak olan bölgeydi. Yani şurası bakın 5 ve 8'in olduğu yer. O zaman orayı da yine küme paranteziyle gösterecek olsak 5 ve 8 şeklinde ifade edebiliriz. Aşağıdaki sayı çiftleri arasına büyüktür, küçüktür veya eşit sembollerinden uygun olanı yazınız demiş. Bakalım şimdi eksi 5 ve 5 hangisi daha büyüktür? Tabii ki 5 daha büyüktür. Pozitif olan değer daha büyük olması gerekir. Peki eksi 18'in mutlak değeri ve 18. Arkadaşlar eksi 18'in mutlak değeri kaça eşitti? 18'e. O zaman bu ifadelerin sonuçları birbirine eşittir. Peki 0 eksi 12. 0 negatif sayılardan büyüktü. O zaman 0 eksi 12'den büyüktür. Peki eksi 13'e eksi 19. Negatif sayılarda mutlak değerce küçük olan daha büyüktü. O zaman eksi 13 daha büyük olması lazım. 4 bölü 5 kesri hangi iki tam sayı arasındadır? Ardışık iki tam sayı arasında onu kastediyor arkadaşlar. Şimdi bakın 4 bölü 5 sayısı Şöyle diyeyim, basit bir kesirdir. Basit kesirler hangi sayılar arasındaydı arkadaşlar? Eksi 1 ile 1 aralığında. Ama bu ifade negatif olmadığı için 4 bölü 5 sayısı 0'dan büyüktür ama 1'den küçüktür. Dolayısıyla cevabımız ne olması gerekir? D seçeneği. 3 tam 3 bölü 4 eksi 1 tam 1 bölü 4 işlemin sonucu kaçtır diye vermiş. Şimdi kesirlerde toplama çıkarma işlemi yapılabilmesi için kural neydi arkadaşlar? Paydalarının eşit olması gerekiyordu. Yani burada 4, burada da 4 diye verilmiş. O zaman hiçbir problem yok. Peki arkadaşlar 3 tam 3 bölü 4 bileşik bir kesir değil, tam sayılı. O zaman önce onu bileşik kesire çevirelim. Yani 3 tam 3 bölü 4 eksi 1 tam 1 bölü 4'te. Şimdi nasıl yapıyorduk? 3 ile 4'ü çarpıyoruz. 3 kere 4 12. 3'e eklerseniz 15. 15 bölü 4 diye yazabilirim. Eksi 1 kere 4 4. 1 daha 5. 5 bölü 4 olur ki arkadaşlar 15 bölü 4'ten 5 bölü 4 çıkarsa aslında 15 eksi 5 bölü 4 diye yazılabilir. O da 10 bölü 4'tür. Peki 10 bölü 4 şıklarda yok. O zaman ne yapılmış olabilir? En sade halleri, yani sadeleştirilmiş halleri olabilir. Yani 10'u 2'ye, 4'ü de 2'ye bölseniz arkadaşlar 10 bölü 2'den 5, 4 bölü 2'den 2 olur ki cevabımız neymiş? A seçeneği. 6 çuval un vardır. Her çuvaldaki unun 5 bölü 8'i ile ekmek yapılmıştır. Ekmek yapmak için tüm unların ne kadarı kullanılmıştır diye soruyor. Bakın her çuvaldaki unun 5 bölü 8'i ile ekmek yapmış. Yani birinci çuvaldaki ekmeğin 5 bölü 8'i, ikinci çuvaldaki ekmeğin 5 bölü 8'i, sonra üçüncü de 5 bölü 8, dördüncü de 5 bölü 8, beşinci de 5 bölü 8, altıncı da 5 bölü 8 dediğiniz zaman bunun bir yolu daha vardı. Neydi arkadaşlar? 5 bölü 8'i direkt 6 ile de çarpabilirdik. Ve bu şekilde yaptıysanız da değişen bir şey olmaz. Toplama işlemi olduğu için paydalar aynı olduğu için paydayı aynen yazıyorum. Peki kaç tane 5 var bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 5'ten 30 bölü 8. Peki 30 bölü 8 arkadaşlar sadeleşir mi? Sadeleşir. Her ikisini 2'ye bölsek bakın 30'u da 2'ye bölsem, 8'i de 2'ye bölsem burası 15 olur. Burası da 4 olacaktır ki cevabımız ne olması gerekir? 15 bölü 4'tür. Hüseyin bir hikaye kitabının 5'te 4'ünü 8 günde okudu. Hüseyin hikaye kitabını aynı hızla okursa kaç günde bitirir diye sormuş. Aslında bu tip sorularda iki tane yöntem var. Birincisi şu arkadaşlar. Mesela Hüseyin 5'te 4'ünü kaç günde bitiriyor arkadaşlar? 5'te 4'ünü 8 günde. Peki o zaman şöyle diyebilir miyim? 5'te 1'ini kaç günde bitirir? 5'te 1'ini.
O zaman 5'te 1'ini bulmak için 8'i 4'e bölmem gerekir. Şimdi burası 4'tü. 8'i 4'e bölersem kaç çıkar? 2. O zaman 5'te 1'ini 2 günde bitiriyor. Peki arkadaşlar 5'te 5'ini kaç günde bitirir? 5'te 5'ini. Bu sefer 2 ile 5'i çarpmam gerekir. O da ne çıkacaktır? 10. Cevap 10 olması gerekir. Fakat burada ikinci bir yolumuz daha var. Onu da göstereyim. Şimdi bakın ikinci yol şekillerle. Mesela bir ifadenin 4 bölü 5'i. Ben bunu şöyle yapsam, işte şekil olarak kullansak. Mesela şöyle bir şekil kullansak arkadaşlar. Bir tane dikdörtgen düşünelim bakın. Bunun hani dikdörtgenle örnek vereceğim. 5 parça ayırıyoruz. 4 tanesi bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunlardan 5'te 4'ünü okumuş. Kaç günde? 8 günde. Yani hangilerini okumuş? İşte şurayı okumuş bakın. 1 şurayı okumuş. 2 burayı okumuş. Üçüncüsü, dördüncüsü. Yani 5 parçadan 4'ünü bitirmiş. Peki arkadaşlar. Şimdi bunu kaç günde bitirmiş? 8 günde. Yani buranın bitmesi 8 gün almış. 4 parça varsa 8'i 4'e bölersem ne çıkar arkadaşlar? 2. O zaman bunların her biri kaç gün sürmüştür? 2 gün sürmüştür. Son parça da 2 gün sürmesi gerekir. O zaman toplamda kaç gün sürmüştür arkadaşlar? 2 çarpı 5'ten 10 gün sürmesi gerekir ki cevabımız yine A seçeneği çıkar. 13 bölü 5 kesrinin ondalık gösterimi kaçtır diye sormuş. Şimdi 13 bölü 5 sayısını şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Paydası 10, 100 veya 1000 olması gerekiyor. Ben 2 ile genişletsem. Şimdi 2 ile genişletsem 13 çarpı 2'den 26, 2 kere 5'ten 10 olur ki bakın 26 bölü 10 şu 1'in yanındaki sıfırlar, şuradaki sıfırlar aslında bize kaç tane virgülden sonra kaç basamak olacağını gösterir. Yani 26 bölü 10 dediği için virgülden sonra bir basamak olur. 2,6 diye yazabiliriz. Mesela 26 bölü 100 olsaydı, yani birin yanında 2 tane sıfır olsaydı arkadaşlar, şurada olduğu gibi bakın 1, 2 tane sıfır olsaydı o zaman da şöyle düşünürdük. 26 değil de 0,26 diye yazmamız gerekirdi. Çünkü virgülden sonra 2 basamak olması gerekirdi. Yok, eğer 26 bölü 1000 diye yazmış olsaydı o zaman virgülden sonra bakın 1, 2, 3 basamak olması gerekirdi. 0,026 diye ifade ederdik. 1 bölü 4 küçüktür x bölü 16, o da küçüktür 3 bölü 8 olduğuna göre x kaçtır diyor. Bakın 1 bölü 4 var. Küçüktür x bölü 16, o da küçüktür 3 bölü 8 diye verilmiş. Burada yapmamız gereken şey şu. Payda eşitlememiz gerekiyor. Mesela 4, 16, 8 kaçta eşitlenir? 16'da. Peki bu ifadeyi 4 ile genişletsek. Bu ifade zaten 1 ile, çünkü paydası 16, değişen bir şey yok. Bu ifadeyi de 2 ile genişletsek. Bakın 4 kere 1 4. 4 bölü 16 küçüktür. 1 kere x, x, o da küçüktür. X bölü 16, o da küçüktür kimden? 2 kere 3 6. 6 bölü 16 olur ki zaten 4 ile 6 arasında hangi sayı var arkadaşlar? 5 var. O zaman cevabımız ne olmalıymış? B seçeneği.
14 bölü 10 bölü 7 işleminin sonucu kaçtır demiş. Bakın 14 bölü 10 bölü 7 dediği zaman 7 bölü 1 diye yazabiliriz. Şimdi kesirlerde bölme işlemini hatırlayalım arkadaşlar. Kesirlerde bölme işlemi yapılırken kural şuydu. Birinci kesir yani şuradaki 14 bölü 10 aynen yazılır. Onu aynen yazdık. Sonra ikinci kesir. İkinci kesirde bu ifade 7 bölü 1'de ters çevrilir, çarpılır. Yani çarpı 1 bölü 7. Şimdi burada sadeleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Mesela ne gibi? Buradaki 14 ile 7'yi sadeleştirebiliriz. Fakat ben önce çarpacağım, sonra göstereceğim. 14 ile 1'i çarpıyorum. 14. 7 ile 10'u çarpıyorum. 70. Burada da çarpma işlemini yaptık. Kesirlerde çarpma işlemi yapılırken de paylar kendi arasında, paydalar da kendi arasında çarpılıyordu. Peki bakın her iki taraftan da sadeleştirip sonuçları bulalım. Şimdi buradan sadeleştirecek olsak 7'yi 7'ye bölsem 1, 14'ü 7'ye bölsem 2, yani 2 bölü 10 ya da 2 bölü 10 da sadeleşir. Her iki taraf bir daha 2'ye bölünür bakın. 2'ye bölsek 2'yi 2'ye bölsem 1, 10'u 2'ye bölsem 5 olur ki burada da aynı sadeleştirme işlemini yapabilirsiniz. Her ikisi de 14'e bölünür bakın. 70'te 14'te 14'e böldüğümüz zaman 14'e 14'e böldüğümüzde 1, 70'i 14'e böldüğümüz zaman 1 bölü 5 çıkar ki cevabımız neymiş? D seçeneği. B kümesi P, R, S, T, X, C kümesi de S, T, X, Y, Z şeklinde verilmiş arkadaşlar elemanları. Buna göre ne istiyor bizden? B birleşim C'nin eleman sayısıyla B kesişim C'nin eleman sayısını istiyor. Şimdi arkadaşlar iki tane küme çizelim yine. Mesela kümelerimiz hangileri olsun? Yine şöyle dairesel olabilir. Bakın bir tane B kümesi olsun şöyle. Yanına bir tane daha C kümesi çizelim. Tabii şöyle bunların kesişimleri olan bir yerde çizmemiz lazım. Yani kesişimlerini de şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi şurası B kümesi, şurası da C kümesi olsun. Kesişimleri dediğimiz yer neresi? Şurası ortak olan elemanların verildiği yer. Peki arkadaşlar oraya kimleri yazacağız? Ortak elemanlar hangileri ise onları yazacağız arkadaşlar. Peki şurası o zaman B kesişim C'nin olduğu yer. Tamamı ise B birleşim C'nin olduğu yerde. Şimdi ortak olan hangi elemanlar var? P var mı? Yok. S var arkadaşlar. Şöyle S her iki tarafta da var. T her iki tarafta da var. Yine X her iki tarafta da var. O zaman S, T, X arkadaşlar oraya gelecek. Demek ki buraya S, T ve X gelecek. Yani o zaman B kesişim C'nin eleman sayısı demek ki kaçmış arkadaşlar? 3'müş. Onu şöyle 3 diye yazabiliriz. Peki birleşimlerinin eleman sayısı kaçmış? Şimdi geriye kalanları da dağıtalım buraya. Onları da yazalım arkadaşlar. Burada kimler vardır? P burada, R burada, sonra Y burada arkadaşlar. Bir de Z burada. Toplamda kaç tane elemanı var arkadaşlar? Şimdi onları sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. O zaman demek ki B birleşim C'nin eleman sayısı da 7 ise 7 artı 3'ten cevabımız ne olması gerekir? 10. Yani C seçeneği. 5 bölü 11 kesrinin devirli ondalık gösterimi kaçtır diye sormuş. Şimdi bunu bulmak için bölmemiz lazım arkadaşlar. Yani 5'i 11'e bölmeliyiz. Peki 5'te 11 var mı? Yok arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Buraya bir tane 0 ekliyoruz. Bakın buraya 0 ekleyince buraya da 0 ekledik. 50'de 11 var. 4 kere var. 4 çarpı 11'den 44 olacaktır. O zaman çıkardığımızda burada 6 kalır. Peki yanına bir tane daha 0 ekledik. 60'ta 11 5 kere var. 5 kere 11 55 yapar ki sonra 5 diye geldi. Aslında artık bundan sonra başa dönecek gibi. Buraya bir 0 ekledik. 50'de 11 kaç kere var? 4 kere var. 4 kere 11 44. Çıkardık 6. 0 ekledik. 60'ta 11 5 kere var ki bakın ne yaptı? 5 kere 11 55. Sonra yine tekrar başa döndü. Bundan sonra artık böyle tekrar edecektir arkadaşlar. O zaman 0,45 şeklinde yazabiliriz. 45'in üstünde devir işareti var. Yani 45, 45, 45 diye gidiyordur arkadaşlar. Cevabımız ne olmalıymış? D seçeneği. 1 bölü 2 bölü 1 bölü 12 işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi bakalım arkadaşlar, 1 bölü 2 aynen yazılır. Peki 1 bölü 12 ters çevrilip çarpılıyordu. Yani 12 bölü 1 diye olur. Bakın burada ister burada sadeleştirme yapalım. Mesela kimler? 2'yi 2'ye bölsek 1. 12'yi 2'ye bölsek 6. 1 kere 6 6. 1 kere 1 1 olur ki 6 bölü 1 ya da halk arasında direkt 6 denilen sayı cevabımız D olacaktır. Çarptıktan sonra da sadeleştirebilirdik. 1 kere 12 12 olurdu. 2 kere 1 2 olurdu. 12'yi 2'ye bölseniz yine 6 çıkardı arkadaşlar. Musa bahçesindeki 8 ağacı elindeki 12 litrelik su dolu bidon ile sulamak istemiştir. Suyu her ağacı eşit olarak paylaştırmak isterse her bir ağaca kaç litre su vermelidir? Bakın elinde kaç tane ağaç var? Şimdi arkadaşlar 8 tane. Doğru mu? Yani şöyle gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ağacımız var. Şöyle. Şimdi bu ağaçlara su dökmesini istiyor. Ne kadar peki toplamda arkadaşlar? 12 litrelik. Bu 12'yi o zaman ne yapması lazım? Bu 8 ağacı eşit bir şekilde dağıtması gerekiyor. Yani ne yapması gerekiyor aslında? 12'yi bölmesi gerekiyor arkadaşlar. Kaça? 8'e bölmesi gerekiyor. Peki 12'de 8 kaç kere var? Şimdi 12'de 8 bir kere var. 1 kere 8 8, kalan 4. Buraya bir 0 ekledik. Buraya virgül ekledik. 40'da 8 5 kere var. 5 kere 8 40 yapar ki cevabımız ne olmalıymış arkadaşlar? 1,5 olmalıymış. Yani C seçeneği.
5 bölü 8 küçüktür yıldız, o da küçüktür 3 bölü 4 ifadesinde yıldız yerine arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi gelebilir? Bakın bu tip sorularda bir şey anlatayım size. Şimdi paydalarına bakalım. Mesela burada 5 bölü 8 var. Küçüktür yıldız verilmiş. O da küçüktür 3 bölü 4 diye verilmiş. Şimdi 8 ve 4 kaçta eşlenir arkadaşlar? 8'de eşlenir. Fakat şıklara baktığınız zaman 2, 3, 12 ve 24 var. Şimdi gelin bu bütün şıkları hepsini 24'te buradaki en büyük olan da eşleyelim. Peki eşlersek ne olur bakın. Tek hamlede sorunun cevabını buluruz. Mesela 24 olması için 3 ile çarparız. 24 olması için kaçla çarpmamız lazım arkadaşlar? 6 ile çarpmamız lazım. Peki 3 kere 5 15, 15 bölü 24 küçüktür yıldızdan. Sonra 6 kere 3 18, 18 bölü 24 olacak ki. Şimdi bir de bunları yukarıdaki şıkları bakın. Onları da 12 ile çarpsam şöyle paydalarını 24 yapmaya çalışıyorum. 12 ile genişletsem arkadaşlar 1 kere 12 12, 12 bölü 24 olur. Burayı 8'de çarpacağım. 2 kere 8 16, 16 bölü 24 olur. 2 ile genişletsem yeterli. 2 kere 7 14 bölü 24 olur. Bu zaten 24. Onun için 1 ile genişletmek, yani kendisini yazmak yeterli. Şimdi bakın bu arada yıldız yerine kimler gelebilir? 16 bölü 24 olabilir. Başka 17 bölü 24 olabilir. Başka bir sayı gelemez. Ha, gelebilir aslında. Paydaları genişlettikçe aralara başka sayılar sığacaktır. Ama paydası 24 olanlardan sadece 16 bölü 24 ya da 17 bölü 24 olur ki şıklarda buna uygun olan hangisi? B seçeneği var. 19 bölü 8 eksi 3 bölü 4 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi kesirlerde toplama çıkarma işlemi yapılırken paydalar muhakkak eşitlenmesi gerekiyordu. Şimdi kaçta eşlenir? 8'de eşlenir arkadaşlar. Yani o zaman ben bu ifadeyi 1 ile bu ifadeyi de 2 ile genişletsem bu ifade zaten olduğu gibi kalır. 19 bölü 8 eksi 2 kere 3 6, 6 bölü 8 olur ki artık paydalar eşit olduğu zaman payda aynen yazılır. Sonra yukarıda toplama ise toplama, çıkarma işlemi ise çıkarma işlemi yapılır. Yine paya yazılır. 19'dan 6 çıktı, 13 kalır ki 13 bölü 8, yani cevabımız ne olmalı? D olmalı. Geldik son sorumuza arkadaşlar. İşlem önceliği ile ilgili bir soru aslında. 44 eksi 12 bölü 4 artı 5 çarpı 3 işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi işlem önceliğini hatırlayalım. İşlem önceliği kimdeydi arkadaşlar? Birincisi, işlem önceliğinde üslü ifadeler. Yani bir yerde üslü ifade varsa üslü ifadelerin, üslü niceliklerin daha doğrusu şu an öyle gördüğünüz üslü nicelikler bitmeden diğer işlemlere geçemeyiz. Sonra arkadaşlar parantez içi işlemler, yani parantez içindeki işlemler muhakkak bitmeli. Peki parantez içi işlemlerden sonra çarpma ve bölme, Sonra arkadaşlar toplama ve çıkarma işlemleri yapılır. Yani son olarak da toplama ve çıkarma. Peki toplama ve çıkarmada kendi arasında bir öncelik var mı? Hayır. Soldan başlayarak işlem sırasına göre hangisi gelmişse onu yapabiliriz. Ama şuradaki işlem önceliğine dikkat edelim. Peki o zaman burada önce hangi işlemlerin olması gerekir? Öncelikle 12'yi 4'e bölmemiz gerekir arkadaşlar. Bir de 5'le 3'ü çarpmamız gerekir. Üslü bir ifade yok çünkü burada. Peki o zaman yazalım bunları. 44 eksi 12'yi 4'e bölersek kaç çıkar? 3 çıkacaktır. Artı 5 ile 3'ü çarparsak 15 olacaktır ki devam edelim. 44'ten 3 çıktığı zaman ne kalır? 41 kalır. 41 ile de 15'i toplarsanız 41, 15 daha 56 yapar ki cevabımız C seçeneği olmalıymış. Yazılıya girecek olan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.